Dakika şimdi dün pazarda, dün pazarda, dün ne gibi durumlarla karşılaştınız?
Evet. Müş Evet. İnsanlar pazarın içine girmedi korkudan. Onları görüyor zaten, psikolojikmen korkuyor zaten. Jandarma dikilmiş, zabıta dikilmiş, güvenlik dikilmiş. Bir de bir de zabıtalar bekçi, bir de bekçi artı bekçi yani. Onları görenler zaten pazara girmediler. Çekindi insanlar.
Peki bunca hengamenin içinde günah keçisi sadece pazarcılar mı?
Evet, sadece pazarcılar onlara göre.
He.
Pazarcılar evet. Sadece pazar yerleri, başka bir yer yok yani. Marketler yok. Marketlere serbest. Ama pazarlar günah keçisi pazarlar oldu.
E bakıyorum görüyorum pazarcının hepsi takmış maskesini.
Herkeste maske var. Pazarlarda kurallara uyuluyor.
Evet.
Üstümüze hava alıyoruz. Açık pazar yerlerimiz.
Yani
Buralarda sıkıntı oluyormuş ama marketlerde olmuyor. Marketlere serbest.
vatandaş da memnun alışverişten.
Böyle bu şekilde memnun vatandaş, evet. Evet ama ama pazar yerinde bizim semt pazarlarımıza pazarlara takmışlar. Pazarlarda virüs varmış. Pazarlara insanları soğutuyorlar. Marketlere alıştırdılar insanları iyice. Küçük esnaf bitsin, marketler yükselsin.
Peki bugünkü o kongrede dünyanın insanı sokaklardaydı yan yana, salonda, kapalı salonda yan yana.
Evet. Evet.
Bu nasıl bir ayrıştırma, nasıl bir e, yani uygulama, nasıl bir kısıtlama ya da kısıtlama değil? Bu nasıl, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
O, onlar, onlara serbest, bize gelince bize yasak.
He. Anladım.
Yani bize bize gelince yasak. Pazar yerlerinde denetimler devam ediyor.
Hmm.
Denetim yapılsın ama adaletli yapılsın. Her yere yapılsın. Sadece pazar yerleri için geçerli değil yani bu.
Anladım. Şimdi biz geçtiğimiz günlerde e, Çarşamba Halk Pazarı'nda e, bu, olumsuz bir haberi düzeltmek için girdiğimizde pazar yerine giyimciler beni yuhladılar orada.
Evet.
Oysa ben onlara yardımcı olmak için, durumu düzeltmek için geldim. Yuhlayınca beni, ben de haberin tersini yaptım. Bu mudur yani?
Tersini yaptınız. Bu değildir tabii ki.
Benden yana bir sıkıntınız var mı?
Yok Allah aşkına.
Ya.
Senden yana hiçbir sıkıntımız yok.
Ya.
Haberler doğru olduktan sonra sıkıntı niye olsun yani?
Aynen öyle.
Evet.
Bak çaycı bile maskesini takmış.
Evet.
Eyvallah. İki buçuk lira alayım.
Evet abi. Yani her şeyi küçük esnaf, küçük esnaf baksın.
Marketlerde yedi buçuk lira bak.
Sarı!
Bu pandemi döneminde karşılaştığınız en büyük zorluk ne?
Maddi abi.
Ha.
Maddi abi. En büyük zorluk maddi.
Selahattin abi maskesi inirken bizim onu çekmemiz lazımdı.
Olsun, sorun yok.
Onu yapmamız lazım.
Abi de bir şey yok abi.
Yaptığı habere bak, yaptığı harekete bak diye.
Olsun abi.
Ah.
Bak gö- görüyorsun değil mi?
Abi on numara gazetecidir.
Evet.
Bak ben ne diyorum o ne diyor, görüyor musun abi? Ya.
Şimdi abi şu anda esnaf maddi olarak bitmiş.
Hah. Tamam.
Esnafın çok üstüne gittiğin zaman adam motoru yakar.
Hı hı.
Bak sabahın beşinden beri herkes burada. Pazarın rezilliğine bak. Çarşamba pazarı şöyle, çarşamba pazarı böyle, tam bitirdiler. Çarşamba bitti. Şimdi bizimle uğraşanlar rahat etmiş mi? Onu da bir öğrenelim.
Hı hı.
Esnaf bitti bitti. Esnafın üstüne gittin mi motoru yakar yani.
Yani.
Esnaf şu anda uzatmaları bile oynayamıyor.
Hı hı.
Pazar çok kalabalık. Öyle bir kalabalık ki. Saat altıya on geçiyor, pazarcı yok pazarda. O kadar kalabalık ki. altıya on geçiyor, pazarcı yok. Daha müşterinin, pazarcının pazarda para toplayacağı saat.
Hı hı.
Hani müşteri nerede, pazarcı nerede?
Hı hı. Hı.
Ondan sonra neymiş? Erenler çok kalabalık. Neresi kalabalık? Marketler nerede kardeşim? Bu bizi çeken maddi, medya, madde kim varsa marketleri görmüyor mu? Hı. Pazar günü kapalı dediniz. Herkes öyle biliyor. E bütün marketlerin önünde elli tane araç var. Nasıl oluyor bu? Nasıl oluyor? Siz söyleyin, biz de anlayalım.
Hı. İşte biz de sizin sesiniz olmaya geldik, diliniz olmaya geldik.
E demek ki
Sizin yani.
tamam, o zaman benim abim, benim gazeteci abim.
Ha.
Bak esnaf gerçekten esnafın canı dar.
Hı hı.
Canı dar, canı dar.
Hı hı.
Canı dar olduğu zaman da eyvallah.
Kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun.
Şimdi canı dar olduğu zaman da ne olur? Adamın üstüne gittiğin zaman adam zaten darlanmış.
Hırsızlık mı yapacak adam?
Öyle de zaten adam bunalmış herkes.
Evde karısı kovuyor, karısı kahveye gönderiyor.
Yani yanlış anlamayın. Biz medyayı kötülemek, şu bu için konuşmuyorum ben bunu. Biz Adapazarı çocuğuyuz. Biz buralıyız zaten. Zaten Adapazarı'nın bir Erenler pazarı var. Diğer pazarların esnafa bir faydası yok. İnanın yok. Sebze pazarına giyime bir faydası olmaz ki, katkısı olmaz. Bak bu pazar olmasın, iki hafta biz açmadık. Burada bizim gıda dediğimiz esnaflar arkadaşlar bile kan ağladı. Niye? Çünkü buranın bir ismi var. Erenler Sosyete Pazarı veya Kumaşçı Pazarı. E buraya şimdi onu derse bunu derse öbür taraflar görünmezse esnaf tabii tırlatır.
Anladım.
Tırlatır abi esnaf. Şurada bak bir sene olmuş.
Abi.
Esnaf da bana bir tane bir lira borcu olup da on liraya çıkmayan adam göstersinler. Bir lira borcu varsa adamın on liraya çıktı. Esnaf nasıl motoru yakmasın?
Yani.
Bana bir tane eşofman alalım ya.
Nasıl yakmasın? Siz söyleyin.
Anladım. Evet.
E hadi bizim esnafımızın eksiği varsa söyleyin. İşte esnaf bu.
Abi biz de zaten sizin bu sözlerinizi sizi dile getirmeye geldik yani, bu konumunuzu dile getirmeye geldik.
Heh.
Bizim kimseyle bir zorumuz yok zaten.
Abi işin aslı şu.
Ha.
Lütfen buna kim nereye bakıyorsa doğru pencereden baksın.
Hı. Hı hı.
Şimdi biz böyle karşı karşıya geldiğimizde ben böyle dönersem ben sizi göremem.
Hı hı. Anladım.
Siz de arkanızı dönseniz beni görüp de çekemezsiniz.
Hı hı. Aynen.
O zaman biraz lütfen doğru yerlere bakalım. Kimler bakıyorsa.
Hı hı.
Yok yok. İnsanları böyle mouse'dan tahrik edercesine.
Anladım.
Erenler, erenler, erenler. Ya koca reis, koca Cumhurbaşkanı cumartesi pazara izin verirken gitti bizim çarşamba günü Türkiye'de hiçbir pazar kapalı değil, bizim erenler kapalı. Bu nasıl bir şeydi ya?
Yani.
Bu nasıl bir şeydi? Akıl alacak gibi değil. Yani bize mi oynuyor bu millet? Mahsus mu yapıyorlar acaba?
Nedir yani?
Eyvallah.
Yani buradaki esnaf size tepki koyarsa yanlış anlamayın. Bu sizlik değil.
Anladım.
Esnaf bunaldı bunaldı.
Abi biz zaten sizin yanınızdayız ya.
Eyvallah.
Biz sizin yanınızdayız abi. Bazıları yanlış anlıyorlar.
Abim benim, ben de
Bana orada yuh çekiyor geçen hafta. Ben kimi kimse...
işte bak ne demek istediğimi anladım.
Ben de pazardan gelmiş bir adamım.
Sizi şöyle zannediyor.
Ya.
Siz şimdi orada bir bir lira başına toplanmış herkes.
Aha.
E kendiniz zaman pazarı çek abi, çek çek.
Aynen.
Lütfen çek buyur.
Aynen.
Böyle bir pazar, böyle bir pazarcılık olur mu yani?
Yani.
Bizim şu anda mal satmamız lazım. Biz tezgah toplamaya uğraşıyoruz.
Ha.
Niye pazar yok abi? Pazar yok abi.